Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda farklı bir konuya değineceğiz. Çok ısrar olduğu için son günlerde Ud parfümlerine giriş yapacağız. Madem giriş yapacağız arkadaşlar, bu video genel olarak Oud'la ilgili genel bilgi içerikli bir video olacak. O yüzden fazla vakit geçirmeden hemen konumuza başlayalım. İlk olarak Ud nasıl bir nota, kökeni nereye dayanıyor ondan bahsedelim arkadaşlar. Oud'la ilgili en eski metinler Hint Vedalarında milattan önce 1500 yıl önce kaydedilmiş ve o zamandan beri Ud dünya üzerinde koku olarak, tütsü olarak kullanılan bir materyal. Hindistan ve Uzak Doğu'da bulunan tropikal ormanlardaki Akilaria ağacının gövdesinin enfekte olmasıyla oluşan bir koku arkadaşlar. Genelde bu ağaçların enfekte olmamış kısımları kokusuzdur. Biliyorsunuz tropikal ormanlar bakteri ve virüslerin kaynağı ve oradaki o bakteri, mantar ve enfeksiyon yapan virüsler o ağacın gövdesini enfekte ediyor ve zamanla o enfeksiyon büyüyor. En çok enfekte olmuş doğal ağaçlar en pahalı ağaçlar arkadaşlar. En kaliteli ud en yaşlı ağaçlardan elde ediliyor bu yüzden. Ud'un ana vatanı Hindistan ve Uzak Doğu. Ud Hindistan'dan sonra Çin'de ve Japonya'da dini ritüellerde kullanılmış arkadaşlar. Hindistan'dan sonra en eski kaynaklar Japonya ve Çin'e dayanıyor arkadaşlar. Hala dünyanın en kaliteli udlarını toplayan koleksiyoncuların hepsi ya Çinli veya Japon tütsü üreticileri. Şu an dünyanın en kaliteli udları, en eski udları Japonya'da ve Çin'de bulunuyor. Tabii ki Orta Doğu tarihinde de çok önemli bir yeri olan, çok eski tarihlere dayanan bir nota. Ud İslam'da da çok önemli. Mesela Sahih Müslim'de cennetin kokusu olarak geçiyor. Bir hadiste belirtilmiş. Doğudaki bütün medeniyetlerin tarihinde ud var. Hala Orta Doğu ve Arap dünyasında çok yaygın kullanılan bir materyal. Tabii ki bizim asıl ilgilendiğimiz ud biliyorsunuz son 10 yılda çok meşhur oldu. Yani bir ud furyası başladı ve halen sürüp gitmekte. En pahalı, en lüks markalardan en ucuz, en alakasız markalara kadar hepsi ud ismiyle, ud içeriğiyle parfümler üretiyor. Tabii ki diyeceksiniz bu udların hepsi gerçek mi? Hepsi kaliteli mi? Yani çünkü dünyanın en pahalı materyali birinci sınıf kalite olan ud'tur arkadaşlar. Ve kilogramı 100-150 bin dolar arasında değişiyor. Yani şu an altın piyasasına baktığınız zaman kilosu altının 3 katı. Yani bu kadar pahalı bir materyal nasıl Adidas gibi, Axe gibi deodorantların içine girebiliyor? Tabii ki orijinalini kullanmıyorlar arkadaşlar. Sahtesini ya da kibar deyişle sentetiğini kullanıyorlar. Peki bunun sentetik mi doğal mı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Tabii ki doğalını koklayarak, yani deneyerek doğalını koklamak için yani biraz pahalı bir materyal biliyorum, bulması ve zor bir materyal. Ben yine de garanti olsun diye tanımak için bütün sentetik ve doğal udları elimden geldiğince koklamaya çalıştım. Sentetik ud çeşitlerinin hepsinden birer tane deneme amaçlı Tedarik ettim. Şu an elimde gördüğünüz bu oudların hepsi arkadaşlar sentetik oudlar. Designer, niche birçok markada kullanılan oudlar bunlar. Ve bunları kokladıkça aa diyorsunuz, yani bu parfümdeki oud yani sahteymiş ya da sentetikmiş. Özellikle bir tanesi çok dikkatimi çekiyor. Bu sahte Laos oud diye geçiyor. En çok kullanılan arkadaşlar özellikle niş markalarda bu. Mesela örnek vermem gerekirse Montale'nin kullandığı sahte oud bu arkadaşlar. En çok kullandığı diyeyim. Hepsi aynı değil tabii ki de. Montale'nin Black Oud diye bir parfüm var. Gül ve oud temalı. Mesela onda kullandığı oud bunun aynısı. Bunu ilk kokladığımda direkt o geldi zaten aklıma. Ve bunların hepsinin ortak özelliği arkadaşlar. Mesela bu Borneo Oud'u demişler. Bu mesela çiçeksi meyveli şurup gibi kokuyor. Yine ilacımsı bir kokusu var. Mesela bunda da yine aynı şekilde biraz daha hafif. Mesela bunun kokusu neye benziyor? Yani dişçiye girdiğiniz zaman o dişçi koltuğunda oturduğunuz zaman burnunuza gelen koku aynı onun gibi arkadaşlar. Amalgam kokusuna benziyor. Yani yine ilacımsı bir koku, yani hastane çağrışımı yapan bir koku. Bu da tamamen meyveli şurup gibi kokuyor. Yine ilacımsı kokusu var arkadaşlar. Biraz da böyle yara bandının üzerindeki kokuya benziyor. Bu ise tamamen bu Laos utu dedikleri de tamamen neredeyse tentürdiyot gibi kokuyor arkadaşlar. Hepsinin ortak özelliği ilaç gibi kokması. Yani böyle hastane çağrışımı yapıyor. Halbuki gerçek oud'da böyle bir koku profili yok. Yani gerçek oud'la hiç yakından alakası yok. Yani tek başına bunları asla kullanamazsınız. Çok güçlü ve rahatsız edici kokuyorlar. Ama tabii parfümün içinde harmanlandığı zaman parfüme bir kalite, bir derinlik katıyor mu? Tabii ki, çünkü bilmiyorum hani parfümün nasıl kokacağı o tabii ki o parfümöre bağlı, o usta işine bağlı. Yani o bir parfüm tamamen harmanlamakla ilgili arkadaşlar. Neyi neyle harmanlayacağını bilen kişilerle ilgili. Çünkü yani ham maddeler mesela patchouli parfümleri herkes çok sever. Çok güzel çikolatamız falan der ama gerçek patchouli öyle kokmaz. Çok keskin, biter bir kokusu var, topraksı bir kokusu var. Yani materyalleri tek tek koklamanız lazım içinden ayırt etmeniz için, öğrenmek için. Çünkü bazı materyaller gerçekten ayırt etmek zor. O mesela siz kullandığınız zaman bazı arkadaşlar, "Aa ben oud'u hiç sevmedim. Çok ilacımsı kokuyor, işte hastane gibi kokuyor." Yani işte o yanlış yani bir parfümün gerçekten gerçek bir oud koklamadan oud'un nasıl olduğunu, nasıl koktuğunu, yani bir notanın nasıl koktuğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden en mantıklısı böyle ham maddeleri tedarik edip. Bunlar çok ucuz. Şu 4 çeşit hepsinden 30 mililitre falan var. İşte 120 mililitresi 10-15 dolar falan yapıyor. Belki de daha tabii ki bunun gelişi satacağı çok daha ucuz. Yani pahalı ürünler değil. Nerede tedarik edeceğinizi bulmak önemli. Bunları koklayarak mesela o notaları tek tek öğrenebilirsiniz. Bunları ben uzun süredir elimde ve kokluyorum.
Ve artık yani burnum alıştı, mesela herhangi bir parfüm kokladığım zaman bundaki ud sentetik veya şu ud'dan kullanmışlar diyebiliyorum. Yani dediğim gibi ud parfümleri genel olarak sentetik ve doğal diye ayrılıyor. Yani doğal ud zaten oraya geleceğiz. Çok ayrı bir dünya. Yani girdi mi ucu bucağı yok arkadaşlar. Yani girdi mi çıkamayız. Ama biz özet olarak genel olarak udlar, doğal udlar nasıl kokuyor onları da anlatacağız videoda. Mesela yine bu aynısından gidersek mesela arkadaşlar, bazı arkadaşlar belki hayal kırıklığı olacak. Mesela Dior'un meşhur bir ud parfümü var. Oud Isfahan diye. Biraz böyle hafif kirli bir gül kokusu. Yani daha çok gül ama o içinde ud da çok baskın. Tabii o içinde farklı malzemelerle o gerçek ud'a benzetmeye çalışmışlar ama onun içindeki ud da bunun aynısı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sahte kullanıyorlar. Gerçek ud kullanan marka çok az. Yani kullansa da her parfümünde kullanmıyor. Mesela demin söylediğim gibi Montale'nin çoğu bundan kullanıyor arkadaşlar. Ama bazı mesela Oud Night gibi kaliteli parfümleri kopyaladıkları zaman içine mecburen gerçek ud koymak zorunda. Mesela ondaki ud gerçek Hindistan udu. Yani o biliyorsun Xerjoff More Than Words kopyası. Şimdi arkadaşlar sentetik ud dosyasını burada kapatalım ben. Çünkü ud konusu çok uzun bir konu. Gerçek udlara geçmek istiyorum. Gerçek ud notası nasıl bir nota? Demin ud'un biraz tarihinden bahsettik. İlk çıkış yeri Hindistan dedik. Hindistan'ın Assam bölgesi. Hala dünyanın en büyük üreticileri orada arkadaşlar. Şimdi ud ağaçları o kadar değerli ki zaten şu an parfüm dünyasında kullanılan, yani büyük markaların kullandığı udların hepsi ud çiftlikleri denilen, mesela koruma altındaki o çiftlikte çalışanların ağaçların gövdelerine o enfeksiyon bir şırıngayla veriliyor arkadaşlar ve o bölgenin çürümesi sağlanıyor. Ondan sonra o belli bir olgunluğa geldikten sonra ağaçlar kesiliyor ve gövdelerinden ud elde ediliyor. Yani hiçbiri doğal, vahşi ormanlardaki o eski ağaçlardan elde edilmiyor. Onlar çünkü çok az ve şu an mesela dünyanın, size örnek vereyim, dünyanın en pahalı ud ağacı şu an bir Tayland'da bir Budist tapınağının bahçesinde bulunuyor ve Japonlar o ağaç için, sırf bir ağaç için 30 milyon dolar para teklif etmişler ve o tabii ki o rahipler kabul etmemişler. O ağacın ben mesela belgeselde gördüm, başında askerler duruyor arkadaşlar. Yani genelde o ormanları askerler koruyor. Çünkü o kadar pahalı bir materyal ki. Yani eline testeresini alan gece gidip avlanmış yani. Çünkü dünyada şu an sayıları, hani nesli tükenmekte olan hayvanlar diyoruz ya, aynı o nesli tükenmekte olan hayvanlar gibi çok azalmış ve başlarında asker bekliyor. Yani o kadar değerli bir ürün, altından değerli bir ürün. Ama bu dediğim gibi bu şimdiki kullandığımız uğutlar yine doğal ama o enfeksiyonu doğal yolla kapmıyor ağaç. Yani enjeksiyonla, şırıngayla o enfeksiyon veriyorlar ağacın içine ve o şekilde o ağacı çürümesini ve o bölgenin reçine oluşturmasını bekliyorlar. Şimdi kullandığımız genelde o şekilde üretilmiş uğutlar. Evet. Ama bazı artizanal markalar var. Mesela Ensar Oud gibi ya da Feel Oud gibi. Arej Ledor da öyle mesela. O zaten Feel Oud'la aynı kişi. Russian Adam diye bir arkadaş.
O mesela onun kullandığı uudlar genelde vahşi ortamdan elde edilmiş uudlar arkadaşlar. Vahşi, doğal uudlar, eski ağaçlardan elde edilmiş ya da daha önceden elde edilmiş eski uud parçalarını topluyorlar. Ondan yağ elde ediyorlar kendileri damıtarak. Arejidor ya da Ensar Ud çok sınırlı sayıda üretim yapabiliyor. Aynı parfüm mesela yani binlerce yapamıyor. Çünkü o bulabildiği ud miktarı çok az. Yani ondan mesela en fazla 300-400 şişe çıkarabiliyor. Bazen 200, bazen 100. Yani o kalitesine, o miktarına göre. O yüzden de sınırlı sayıda oluyor ve pahalı oluyor. Gerçekten çok pahalı uudlar kullanılıyor ama Ensar Ud'da fiyatlar çok fazla mesela. Ud sadece biliyorsunuz arkadaşlar yağ olarak da kullanılıyor. Mesela tütsü olarak da kullanılıyor. Tütsü olarak bile ağaç parçaları yani çok pahalı. Mesela size örnek göstereyim bir tane. O ağacın enfekte olan kısmının enfekte olmamış kısmından ayırıp şu şekilde arkadaşlar, şunu da size şu şekilde göstereyim. Bunlar tütsü olarak kullanılıyor. Bu ud'un mesela bu akilerya ağacının enfekte olmuş kısmı, yani normal kısmından ayırıyorlar bu şekilde. Bunu tütsü olarak yakıp kullanıyorsunuz ve tütsü olarak da kokusu çok güzel. Çok değişik bir kokusu var arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim size, böyle manevi bir ortam oluşuyor bunu yaktığınız zaman. Değişik bir ortam oluşuyor. Yani farklı bir şey sokuyor sizi. Bunlar tabii bunların da fiyatı kalitesine göre değişiyor. Ben bu aldığım Arabian Oud'dan almıştım Dubai'ye gittiğim zaman. İşte normal ud yağı da mesela şu enfekte olmuş kısmı talaş haline getiriyorlar ve suda bekleterek dinlendiriyorlar arkadaşlar. Belli bir süre geçtikten sonra onlar damıtma yoluyla yağını ayırt ediyorlar. İşte çıkan miktara göre, o ağacın kalitesine, içindeki reçine miktarına göre tabii fiyatı değişiyor. Mesela ud yağları da kokusu aynı ağaçtan bile çıksa o damıtma yöntemine göre kokusu değişiyor. Çok yani derin bir derya arkadaşlar. Çünkü ağacı mesela talaş haline getirdiniz ve suda bekletiyorsunuz. Suda beklettiğiniz süreye göre kokusu değişiyor. Mesela çok hayvansal, çok ağır kokan udlar genelde çok fazla suda bekletilen ağaçlar arkadaşlar. Çünkü o reçinenin belli kısımları belli süre içinde suya karışıyor. Mesela çok bekletmediği zaman daha hafif, daha odunsu udlar çıkıyor. Daha kullanılabilir ama çok beklettikleri zaman o hayvansal, o sert, ilk sıktığın zamanki o sert kokuyu veren o uzun süreli bekletmeler sonucu elde edilen udlar. Ud kokusunu bir de ilginç yapan işte diğer parfümlerde kullanılan notalar arkadaşlar. Mesela gül olsun. İlk sıktığınız zaman nasılsa mesela tek başına öyle kokar. Yani gül gül gibi kokar. Mesela limon notası limon gibi kokar. Ama ud öyle değil arkadaşlar. Ud öyle bir nota ki sanki tek başına 3 farklı notalardan oluşan bir parfüm gibi kokuyor. Mesela ilk sıktığınız zaman çok farklı. Belli bir süre geçtikten çok Sonra çok farklı oluyor. Mesela sonlara doğru bambaşka bir kokuya dönüşüyor. Daha pudralı, daha tatlı, odunsu bir parfüme dönüşüyor. Yani çok kompleks, çok sıra dışı bir nota. O yüzden insanlara ilginç geliyor, merak uyandırıyor. Yani Doğu dünyasında oud çok eski ama bu son 15-20 yıldır Batılılar da oud'a aşina olmaya başladı. Oud parfümleri çok popüler oldu biliyorsunuz. Yani her marka oud çıkarıyor artık. Ama dediğim gibi her markanın çıkardığı oud gerçek oud değil. Bunları belirttiğim gibi sahtesini ve doğalını ayırt etmek için mutlaka doğalını koklamak lazım. Eğer bulabiliyorsanız benim yaptığım gibi sentetik olanlarını da koklayarak yani gerçekten emin olmak isteyenler bu şekilde onu deneyebilirler. Bu videomuzu arkadaşlar burada bitiriyoruz. İkinci videoda doğal oud notalarından ve o oud notalarının örnek olarak hangi parfümlerde kullanıldığından bahsedeceğim. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.